Yağmurlu, kasvetli bir Kasım sabahıydı. İstanbul'un kalabalığından biraz uzak, Sakarya'nın küçük ve sakin bir mahallesinde yaşıyordum. Adım Elif, kırk sekiz yaşındayım ve yarım asra yaklaşan hayatım boyunca birçok şey gördüm, yaşadım ama hiç bu kadar sarsıcı bir gerçekle yüzleşmemiştim. Hayatımın yirmi üç yılı, evliliğim, güvenim, umutlarım. Hepsi bir anda, aniden yıkıldı. Eşim Murat, evimize huzur getiren adamdı. Uzun boylu, geniş omuzlu, saçları hafif ağarmaya başlamış ama hala karizmatik bir görüntüsü vardı. Onunla tanıştığımda genç, umut dolu bir kadındım. Hayatımın geri kalanını ona adamak istiyordum. O da bana aynı şekilde bağlı görünüyordu. yirmi üç yıl boyunca birlikte büyüdük, birlikte yaşlandık. İşte bu yüzden o sabah gelen telefon beni sarsmıştı. Murat, iş yerinden aramıştı. Sesinde hafif bir telaş vardı. Elif, bugün biraz geç kalacağım. Müşteriden zor bir tamir işi çıktı. Normalde bu tür şeylere aldırmazdım ama o gün bir şeyler farklıydı. İçimde bir ürperti hissettim. Onun yorgun ve gergin hali, yıllardır alıştığım sakin ve güven veren adamdan uzaktı. Akşam eve geldiğinde, yüzünden belli olmasa da içinde fırtınalar kopuyordu. Üzerindeki iş tulumu hala üzerinde, saçları biraz dağınıktı. Beni gördüğünde, zoraki bir gülümsemeyle iyi misin? Diye sordu. Ben de ona, evet, yemek hazır, biraz dinlen, dedim. Ama içimden bir ses, bugün her şey farklı, diyordu. Ertesi gün, Murat yine evde değildi. Telefonla aradığımda sesinde bir gariplik vardı. Anne, babamlar hasta, yüksek ateş ve grip belirtileri varmış. İlaçlarını götürmem lazım ama onlar hastaneye gitmiyorlar. Çok inatçılar. Duyduklarım kalbimi sıkıştırdı. Murat'ın anne babası, Sakarya'nın bir köyünde yaşıyorlardı. Yıllarını orada geçirmiş, emekli olmuşlardı. Onlar hasta mıydı gerçekten? Ben, kimseye haber vermeden, sürpriz yapmaya karar verdim. Evimizdeki küçük mutfağımı kurcalayarak, onların sevdiği yemekleri pişirdim. Kış çorbası, köfte, ev yapımı erişte ve tatlı. Yemekler hem lezzetliydi hem de kalbimden gelen bir özür gibiydi. Gözlerinle görmeden inanma, dedim kendi kendime, en azından yanlarında olmalıyım. Ama o gün eve döndüğümde, gördüğüm manzara aklımı başımdan aldı. Murat'ın iş tulumu sandalyede asılı kalmış, içinde bir parça kağıt duruyordu. Merakla kağıdı aldım, üzerinde bir restorantın faturası vardı. O kadar pahalı bir yerdi ki, Sakarya'da böylesi nadir bulunurdu. Üstelik faturada iki kişi için yemek yazıyordu. Ama Murat o gün yalnız gitmişti anne babasına, zihnimde sorular dönmeye başladı.
Yalnız mıydı gerçekten? Neden böyle bir yere gitmişti? Yanında kim vardı? Kendi kendime gülümseyerek, belki de gizli bir iş toplantısıdır, Elif, dedim ama içimde bir his, büyük bir sırrın kapısını aralıyordu. Günün ilerleyen saatlerinde komşumuz, emekli öğretmen Hanife Hanım'la sohbet ederken duyduklarım beni daha da derinlere itti. Geçen gün Murat'ı gördüm, yanında genç ve şık bir kadın vardı. Koyu kahverengi saçları omuzlarına dökülüyordu, bordo bir kaban giymişti. Kalbim dondu. Bu nasıl bir tesadüftü, o gece uyuyamadım. Kafamın içinde binlerce düşünce, soru ve korku dönüp duruyordu. yirmi üç yıl birlikte yaşadığım adam, yanı başımda yalanlar mı söylüyordu? Nasıl olurdu da bu kadar uzun süre saklanabilirdi? Hayatımın en önemli parçası, bana bu kadar mı yabancıydı? Ertesi gün, yine evde yalnızdım. Murat'ın eşyalarını toplarken, iş tulumunun cebinden eski bir telefon düştü. Evet, eski model ama üzerinde yeni mesajlar vardı. Mesajlar, Murat'ın gizli hayatının kapılarını aralıyordu. Seni özledim, ne zaman görüşeceğiz? Dün gece harikaydı, tekrarlayalım mı? Yarınki buluşmamızda kremi almayı unutma. Mesajlar her biri bir bıçak gibi saplanıyordu kalbime ama en acısı, mesajlarda Murat'ın beni küçük düşürürcesine yazdıklarıydı. Elif hiçbir şeyden habersiz, o kadar saf ki. Gözyaşlarımı tutamadım. Bunca yıl, bunca emek ve sevgi, bir yalandan mı ibaretti? Sonra, Murat'ın bahsettiği annesinin evine gittim. Kapıyı açan yaşlı adam, babasıydı, sağlıklı, neşeli ve bakan gözlerle bana baktı. Hoş geldin Elif, ne güzel sürpriz yaptın, dedi. Annesi de mutfaktan seslendi. Elifciğim, seni görmek ne güzel. Onların sağlığı yerindeydi. Ateşleri falan yoktu. Murat'ın yalanları bir anda su yüzüne çıktı. O an anladım ki, Murat'ın anne babası bahane, asıl hikaye bambaşkaydı. Kendi evimizi bile ihmal ederken, başka hayatlar kurmuştu. Geri dönerken, içimde bir fırtına koptu. Yıllarca güvenip, sevgiyle bağlandığım adamın, hayatımda başka bir yerinin olduğunu anlamak. Bu, bir yıkımdı. Ama yine de içimde bir güç vardı. Elif, bu son değil, dedim kendime. Hak ettiğin ışığı bulacaksın. Akşam eve döndüğümde, Murat henüz gelmemişti. Telefonu elime aldım, gizli mesajları tekrar okudum. O gece hayatımda ilk kez, kendimi tamamen yalnız hissettim. Ama biliyordum ki, bu yalnızlık, yeni başlangıçların habercisiydi. İşte böyle başladı benim hikayem. İhanetinin, yalanların, sırların gölgesinde ama umutla dolu yeni bir hayatın kapısını araladım. Şimdi önümde iki yol vardı, ya geçmişin yıkıntıları arasında kaybolacağım, ya da yeniden doğacak, gerçek mutluluğu bulacaktım. Ve ben, Elif, ikinci yolu seçmeye karar verdim.
Çünkü artık biliyordum, hayat, yalanlarla değil, cesaretle, doğrulukla ve sevgiyle anlam kazanır. Ama bu, sadece başlangıçtı. Sabahın ilk ışıkları, Sakarya'nın sessiz sokaklarını aydınlatırken ben hala uyanamamıştım. Gözlerimi açtığımda, kalbimde tarifsiz bir ağırlık vardı. Murat'ın ihaneti, evimizin sıcaklığını, yıllarca birlikte yarattığımız hayatı paramparça etmişti. Kendi kendime, nereden başlayacağım diye sordum. Ama biliyordum, susmak ve göz yummak artık mümkün değildi. Kahvemi alıp mutfağa yöneldim. O gün işe gitmek istemiyordum ama kütüphane müdürü olarak sorumluluklarımın farkındaydım. İşim, hayatımda bir sığınaktı, kitapların arasında kaybolmak, başkalarının dünyasına dokunmak bana güç veriyordu. Kendime söyledim ki, belki de burada, kitapların arasında kendimi yeniden bulabilirim. Kütüphaneye vardığımda, yüzlerce kitabın arasında bir huzur buldum. Kitapların kokusu, rafların sessizliği beni rahatlattı. Ama zihnim hala Murat'ın yalanlarında, o bordo kabanlı kadında, gizli telefonlarda dolanıyordu. Kendi kendime belki de aşırı tepki veriyorum, dedim, ama bir kadın olarak hakkımı aramalıyım. O gün öğleden sonra, biraz cesaret topladım ve Murat'ın iş yerindeki ustabaşı olan Hasan Bey ile karşılaştım. Hasan Bey, ellilerinde, sakalları hafifçe beyazlamış, uzun yıllar Murat'la birlikte çalışmış biriydi. Hasan Bey, Murat'ın son zamanlarda işleri nasıl gidiyor, bir gariplik fark ettiniz mi? Diye sordum, gözlerini kısıp derin bir nefes aldı. Hanımefendi, Murat artık eskisi gibi değil. İşe geç kalmalar, ani çıkışlar. Ama asıl tuhafı, geçen hafta izin almıştı. Dedi ki, şehrin işlerini halletmem lazım. Ama kimseyle paylaşmadı ne işiydi. Gözlerim doldu. İyi, teşekkür ederim, dedim, sizinle konuşmak bana iyi geldi. Akşam eve döndüğümde, kapının önünde Murat'ın bıraktığı bir not buldum. Geç döneceğim. İşler karışık. Seni seviyorum. O seviyorum kelimesi şimdi bana acı bir yalandan başka bir şey değildi. O an, kararımı verdim. Artık bu hikayede ben de varım. Susmayacaktım. Ertesi sabah, Murat işe gitmeden önce mutfağa geldi. Ben, kahvemi yudumlarken ona baktım. Murat, seninle konuşmamız lazım, dedim. Yüzü asıldı ama kaçamadı gözlerimden. Neler oluyor? Neden değiştin? Diye sordum kendi kendime. Ama onun cevabı, benim hayatımı altüst edecekti. Murat, uzun süre sessiz kaldı.
Sonra derin bir nefes alıp anlattı. Elif, seni kırmak istemedim. Ama artık başka bir hayat var benim için. O kadınla tanıştım, çok uzun zaman oldu. Onunla birlikte olmaktan mutluyum. Gözlerim doldu ama bu sefer ağlamak yerine soğukkanlılıkla devam ettim. Peki benimle yirmi üç yıl boyunca neden yalan söyledin? Anne baban hastaydı diye neden bizi kandırdın? Diye sordum. Murat başını eğdi, utanmaz bir ifadeyle, korktum, seni incitmek istemedim, dedi. Ama hiçbir kelime beni teselli etmedi. Çünkü gerçekler, kelimelerden çok daha ağırdı. O gece, evdeki sessizlik beni boğdu. Murat, odasına çekilmiş, ben ise salonun köşesinde, hayatımın en karanlık anlarını yaşarken, kendi içimde bir güç buldum. Elif, bu son değil, dedim. Bu senin yeni başlangıcın. Ertesi hafta, Murat'la boşanma işlemlerini başlattım. Bir yandan yasal süreçle uğraşırken, diğer yandan kendi benliğimi yeniden keşfetmeye başladım. Kütüphane, benim için sadece bir iş değil, aynı zamanda terapiydi. Kitaplar, bana hayatın acı gerçekleriyle nasıl başa çıkacağımı öğretti. Bir gün, kütüphanede genç bir tarih öğretmeniyle tanıştım. Adı Ahmet'ti. Gözlerinde samimiyet vardı. Kitaplar üzerine sohbet ederken, yavaş yavaş kalbim yeniden atmaya başladı. Ahmet, bana hayatın sadece ihanet ve yalanlardan ibaret olmadığını gösterdi. Onun yanında kendimi güvende hissettim. Bir öğleden sonra, Ahmet'le parkta yürürken bana sordu. Elif Hanım, hiç tekrar aşık olmaktan korkmadınız mı? Gülümsedim, evet, korktum. Ama hayat, korkularımızın esiri olmak için değil, onları aşmak için var, dedim. Yıllar geçtikçe, ben ve Ahmet hayatlarımızı birleştirdik. Küçük, samimi bir düğünle, sadece en yakın dostlarımızla birlikte, yeni bir sayfa açtık. Murat ise hayatının başka bir yolunda, kendi seçimleriyle baş başaydı. Aradan üç yıl geçti. Sakarya'nın küçük mahallesinde, hayatım yeniden anlam buldu. Kütüphane müdürlüğü, dostluklar, Ahmet'le paylaştığım huzur. Her şey yerli yerine oturmuştu. Fakat bazen, eski hayatımı düşündüğümde, kalbimde hala bir soru işareti beliriyordu. Bir akşam, eski komşumuz Hanife Hanım'la karşılaştım. Bana fısıldadı, duydum ki, Murat yine eski hayatına dönmüş. Aynı oyunlara devam ediyormuş. Gülümsedim, beni artık ilgilendirmiyor, dedim. Ama içimde, acaba gerçek mutluluğu bir kez daha kaybeder mi? Diye küçük bir merak da vardı ve işte tam o anda, telefonum titredi. Ekranda bilinmeyen bir numara vardı. Bir an tereddüt ettim ama cevap verdim. Karşıdaki ses, tanıdık ama yabancıydı. Elif Hanım, size anlatacaklarım var.
Çok önemli. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Yeni bir hikaye mi başlıyordu? Yoksa geçmişin karanlık gölgeleri yeniden mi su yüzüne çıkacaktı? Bilmiyorum. Ama tek bildiğim, hayatın hiçbir zaman tam anlamıyla bitmediğiydi. Sadece yeni bir perde açılır, yeni bir oyun başlardı. Ve ben, o oyunun içinde yine var olacaktım. Yolum uzun ama bu sefer yalnız yürümeyeceğim. Sabahın serinliğinde uyanırken, içimde tuhaf bir huzursuzluk vardı. Telefonumun ekranında beliren o gizemli numaranın sesi hala kulaklarımda çınlıyordu. Elif Hanım, size anlatacaklarım var. Çok önemli. Neler olabilirdi ki? O an, hayatımdaki tüm bilinmezlikler, geçmişin yaraları ve geleceğin belirsizliği bir araya gelmiş, beni yeni bir maceranın eşiğine getirmişti. Kütüphaneye gitmek için hazırlanırken, aynaya baktım. Yılların izleri yüzümdeydi belki, ama gözlerimde hala o sarsılmaz kararlılık vardı. Üzerime rahat ama şıklığı da yakalayan krem rengi bir bluz, üzerine incecik, yumuşak dokulu siyah bir hırka geçirdim. Ayaklarımda hafif topuklu, klasik siyah babetler vardı, hem rahat hem de zarif. Boynumda annemin bana düğün hediyesi olarak verdiği ince altın zincir, kulağımda küçük, yuvarlak inci küpeler. Küçük detaylar, beni ben yapan şeylerdi. İçimdeki kırgınlık, dışımdaki duruşumla çatışıyordu ama bu sefer, kendime verdiğim söz vardı, güçlü olacaksın, Elif. Kütüphaneye adım attığımda, masamın üzerindeki kitapları düzenlemeye başladım. Ama zihnim orada değildi. O gizemli telefondaki ses, Murat'ın eski hayatı, yalanlar, ihanetler. Hepsi dönüp duruyordu aklımda. Bir yandan da Ahmet'in geçen hafta bana hediye ettiği küçük defteri açtım. İçinde hayatımın yeni sayfalarını yazmaya başlamıştım. O defter, umutlarımın simgesiydi. Gün boyu kitapların arasında yaşadığım bu içsel savaş, akşamüstü kapı çalmasıyla bölündü. Kapıyı açtığımda karşıda, mahalleden, hanımı yaşlı ama gözleri hala kıpır kıpır olan komşumuz Hanife Tezcan duruyordu. Elinde küçük bir zarf vardı. "Buyur Elif, bunu sana getirdim," dedi hafifçe gülümseyerek. Zarfı aldım, içinde birkaç fotoğraf ve bir not vardı. Fotoğraflarda Murat, o bordo kabanlı kadınla birlikteydi. Ama bu sefer sadece restoranlarda değil, evimizin yakınlarında, gizli buluşmaların adreslerinde çekilmişlerdi. Notta ise şu cümleler yer alıyordu: Gerçek, her zaman göründüğünden daha karmaşıktır.
Bu sefer dikkatli olmalısın, kalbim sıkıştı. Yıllarca gözlerimi kapattığım gerçekler, şimdi bir bir önüme seriliyordu. Ama bu sefer farkındaydım, sadece şok olmak yetmezdi. Harekete geçmeliydim. O gece, evde yalnızdım. Mutfakta ışıklar kısık, hafif caz müziği eşliğinde yemeğimi hazırladım. Zarif, kırmızı bordo tonlarında, diz hizasında bir elbise seçmiştim. Hafifçe beli kavrayan, dökümlü kumaşıyla bana hem güç hem de zarafet veriyordu. Ayaklarımı ise siyah, ince topuklu ayakkabılar süslüyordu. Kendimi bu şekilde hazırlamamın sebebi, sadece dış görünüşüm değil, içimdeki direnişi simgeliyordu. Yemekten sonra, nottaki adresi araştırmaya başladım. İnternet ve mahalle dedikoduları arasında dolanırken, Murat'ın gizli hayatının daha derinlere indiğini anladım. Tıpkı bir dedektif gibi, her iz peşinde koştum. Ertesi gün sabah, Ahmet'le kütüphanede karşılaştım. Ona olanları anlatamadım ama gözlerimdeki o kıvılcımdan bir şeyler sezinlemişti. Elif, hayat sürprizlerle dolu, demişti, ama asıl cesaret, o sürprizlerle yüzleşebilmekte gizli. O an anladım ki, sadece Murat'ın ihanetini değil, kendi gücümü de keşfetme zamanım gelmişti. Kendimi yeniden inşa edecektim, çünkü artık kimseye, hiçbir yalana boyun eğmeyecektim. Günler ilerledikçe hayatımın yeni bölümleri yazılmaya başladı. Kütüphanede yeni kitaplar katalogladım, Ahmet'le daha sık buluştuk, eski dostlarla yeniden iletişim kurdum. Ama gece karanlığında, hala o gizemli telefon numarasının çağrısı ve Hanife Tezcan'ın verdiği fotoğraflar aklımdan çıkmıyordu. Bir akşam, evimizin yakınındaki küçük kafede, Ahmet'le otururken, telefonum çaldı. Ekranda yine o bilinmeyen numara vardı. Nefesimi tuttum, açtım. Karşıdan gelen ses, bu sefer daha yakın, daha tanıdıktı. Elif, artık saklanma zamanı değil. Sana gerçekleri anlatmam gerek. Kalbim hızla çarparken, bu sözlerin hayatımı nasıl değiştireceğini bilemeden, yeni bir sayfaya daha adım attım. Çünkü biliyordum ki, hayat bazen en karanlık anlarında, en parlak ışığı gösterir. Ve ben, o ışığı bulmaya kararlıydım. Yeni bir başlangıcın eşiğindeydim. Ancak bunun ardından gelecek olan, hem kalbimi hem de aklımı sınayacaktı. Ve ben, Elif, bu oyunun tam ortasındaydım. Ya devam edecektim ya da tamamen kaybolacaktım. Ama bir şey kesindi ki, bu sefer gerçeklerle yüzleşmeden, ne kendimi ne de hayatımı affedemezdim. İşte o an, bilinmeyenin kapısını aralamaya hazırdım. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, içimde büyüyen huzursuzlukla uyanmıştım. Telefonun o gizemli numarasından gelen çağrının ardından hayatım bambaşka bir yöne evrilmişti. Elimde Hanife Tezcan'ın getirdiği fotoğraflar, zihnimde Murat'ın yalanlarının ve gizemli ilişkilerinin ağırlığı, kalbimde ise cesaretle harmanlanmış bir kararlılık vardı.
Artık susmanın, görmezden gelmenin zamanı değildi. Bu oyunun içinde ben de vardım ve kuralları kendi belirleyecektim. Kütüphaneye doğru yola çıkarken, üzerimde krem rengi bluzum, siyah hırkam ve zarif topuklu ayakkabılarım vardı. Kendime, Elif, artık güçlü olma zamanı, dedim. Bu yolculuk sadece Murat'ın ihanetiyle yüzleşmek değil, aynı zamanda kendimi yeniden keşfetmekti. Kütüphaneye vardığımda, Ahmet'e yaklaştım. Gözlerindeki anlayış ve destek, içimdeki fırtınayı biraz olsun dindirmişti. Hayat sürprizlerle dolu, demişti, ama asıl cesaret, onlarla yüzleşmektir. O an anladım ki, yalnız değildim. Günler ilerledikçe, Murat'ın gizli hayatının perde arkasını çözmek için elimdeki ipuçlarını birleştirmeye başladım. Hanife Hanım'ın verdiği fotoğraflar, notlar, telefon mesajları. Her biri beni gerçeğe biraz daha yaklaştırıyordu. Bir akşam, Ahmet'le küçük bir kafede otururken telefonum çaldı. Ekranda yine o bilinmeyen numara belirdi. Nefesimi tuttum ve telefonu açtım. Karşıdan gelen ses, bu sefer daha yakın ve tanıdıktı. Elif, artık saklanma zamanı değil. Sana gerçekleri anlatmam gerek. Kalbim hızla atarken, bu sözlerin hayatımı nasıl değiştireceğini bilemeden yeni bir sayfaya adım attım. Çünkü hayat bazen en karanlık anlarında en parlak ışığı gösterir. Ve ben o ışığı bulmaya kararlıydım. Yeni bir başlangıcın eşiğindeydim. Ancak karşılaşacağım gerçekler, hem kalbimi hem de aklımı sınayacaktı. Ve ben, Elif, bu oyunun tam ortasındaydım. Ya devam edecektim ya da tamamen kaybolacaktım. Ama bir şey kesindi. Bu sefer gerçeklerle yüzleşmeden ne kendimi ne de hayatımı affedemezdim. İşte o an, bilinmeyenin kapısını aralamaya hazırdım. Önümde beliren o bilinmezlik, geceyi gün gibi aydınlatan bir yıldız gibi parlıyordu artık. Telefonda duyduğum ses, hayatımın en derin sırlarını açığa çıkaracakmış gibi titretiyordu ruhumu. Elif, artık saklanma zamanı değil. Sana gerçekleri anlatmam gerek. Bu sözler, yıllardır bastırdığım, gizlediğim, yüzleşmekten kaçındığım her şeyi gün ışığına çıkaracaktı. Ertesi sabah, kendimi her zamankinden daha güçlü hissettim. Giyindiğim bordo elbise, üzerimdeki incecik parfümün hafif kokusuyla birleşince, bir savaşçı gibi hazırdım. Ayaklarımda ince topuklu siyah ayakkabılar vardı, yürürken çıkardıkları ses, içimdeki kararlılığın ritmi gibiydi. Boynumdaki altın kolye, annemin bana bıraktığı en değerli mirastı. Ona sıkıca tutundum, çünkü biliyordum, bu savaşta yalnız değildim. Kütüphaneye vardığımda, Ahmet'in gözlerinde endişe ve destek karışımı bir ifade vardı. Ona, bugün her şey değişebilir, dedim. O da, ne olursa olsun, yanında olacağım, diye karşılık verdi. Bu sözler, yıkılan dünyamda bir umut ışığıydı. Gün boyunca, Murat'ın hayatının karanlık köşelerini aydınlatacak ipuçlarını toplamaya devam ettim.
Hanife Hanım'ın verdiği fotoğraflar, gizli mesajlar, restoran faturaları. Hepsi bir mozaik gibi önümdeydi. Her parça Murat'ın beni nasıl kandırdığını, hayatımı nasıl ördüğünü gösteriyordu. Akşamüstü, küçük bir kafede Ahmet'le buluştuk. Konuşmamız derinleşirken, telefonum yeniden çaldı. Ekranda o tanıdık bilinmeyen numara vardı. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Telefonu açtım ve karşıdan gelen ses, beni hem korkuttu hem de güçlendirdi. Elif, gerçekler seni şaşırtacak ama hak ettiğin cevaplar burada. O an anladım ki, hayat beni tekrar sınayacaktı. Ama bu sefer pes etmeyecektim. Çünkü artık biliyordum, gerçek ne olursa olsun, yüzleşmek ve ilerlemek zorundaydım. Gecenin sessizliğinde, mutfağın loş ışığında, hazırladığım yemeklerin kokusu arasında, içimde yeniden doğan kadın Elif vardı. Yılların acısıyla yoğrulmuş ama asla teslim olmamış bir kadın. Ve ben, o kadındım. Bir daha asla yalanlara teslim olmayacak, hayatımı kendi ellerimle şekillendirecektim. Çünkü gerçek, her zaman en güçlü silahımdı. Ve ben, şimdi o gerçeğin tam kalbindeydim. Yeni bir hayatın, yeni bir başlangıcın eşiğinde. Ama bu kez, hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü Elif artık sadece bir kadın değil, kendi kaderini yazan bir savaşçıydı. Ve bu sadece bir başlangıçtı.